Kadıköy'den yeniden merhaba değerli futbol severler, sevgili Aspor izleyenleri bizlerle birlikte olacağız. Adnan Deniz Kayatepe Balıkesir bölgesi hakemi mücadeleyi yönetecek. O e, hepimizi derinden yaralayan büyük depremin 6 Şubat depreminin ikinci yılı doluyor. Fenerbahçe takımı unutmadık, unutmayacağız ibareli bir pankartla oyun alanındaki yerini alıyor. Kız e, kış sporları için e, çok önemli potansiyele sahip. Değerli izleyenler, Cenk Topus'un topun gerisinde ilk düdük iki takıma da başarılar dileyelim. Salih güzel bir çalım. Eren yerde şimdi Silla top istedi. Şut savunmada Şükrü'nün kritik bir müdahale arkadaşlarına kızıyor. Mert'ten bir kez daha Cengiz'e. Yerde kaldı Cengiz. Faul Fenerbahçe'nin. Cengiz Ünder istekli başladı. Hemen kullandı. Fenerbahçe serbest vuruşu orta kale sahasında. Seken top. Bir elle temas bekledi Fenerbahçeliler. Atak devam edecek. Penaltı bekliyor Sarı Lacivertli futbolcular. Oyun devam etti. Şimdi kontratak şansı olabilir mi? Top dışarıda taç. Erzurumspor'un Pozisyon bu değerli izleyenler. Çağlar koşu var. İsmail'den savunma arkasına doğru. İsmail ceza sahasında bayrak kalktı offside. Karşı taraftaki yardımcı bayrağı hemen çekti. En direk serbest vuruşla başlayacak oyun. İşte offside pozisyonu bu şekilde geliyor ekrana. Şimdi top kaybı karşı atak şansı. Fenerbahçe için bir geçiş oyunu imkanı. Mert Hakan yandaş. Talişka'nın bulunduğu bölgeye. Anderson Talişka. Talişka vurdu kaleci iki hamle. Amrabat. Orhan uzaklaştırmaya çalışıyor. Şimdi Ciku. Ciku uzaklardan vuruyor out. Bir derece sıcaklık. Biz kan ileri doğru gönderdi top kaybı Cenk bıraktı Şimdi etkili geldi Fenerbahçe Şut yandan dışarıya Penaltı bekliyor Fenerbahçeli oyuncular Karşılaşma hakeminin çevresinde Cengiz Ünder Pozisyonun içindeki isimdi Cenk Tosun ve Mert Hakan Rakibi tarafından itildiğini işaret ediyor Cengiz'in İşte Cengiz Ünder pozisyon bu Farklı açılardan Tekrar tekrar izliyoruz. İsmail gidiyor. Ara pası Mert Hakan'a. Mert Hakan ortası. Ters bir dokunuş. Kaleci Göktu. Alanı iyi kapatıyor Erzurumsporlu sporlu futbolcular. Amrabat önünde boşluk. Amrabat yerde kaldı. Avantaja bıraktı hakem İsmail. Ara pası Talişka. Talişka gidemedi. Talişka gidemiyor. Bu arada sakatlandı Talişka. Karşılaşma hakemi durdurdu oyunu onun yanına gidiyor. Talişka yanılmıyorsam yüzüne bir darbe aldığını işaret ediyor işte. Şu pozisyonda. Mert Hakan gidiyor Talişka'ya doğru. Anderson Talişka. Talişka! Fenerbahçe 1-0 önde. Anderson Talişka. Dakika 33. Talişka'nın golüyle Fenerbahçe 1. Erzurum Spor 0. Tabi pasın güzelliğinin de hakkını vermek gerek. İşte gol farklı açılardan tekrar tekrar geliyor görüntüye. Mert Hakan'ın asisti Anderson Talişka. 2 4 6 oyuncu Fenerbahçe'den ceza sahasında köşe vuruşu kullanıldı. Kale sahasına doğru bir kafa dışarıya. Bir köşe vuruşunu daha işaret ediyor. Levent Levent ceza sahasına girecek. Talişka bıraktı. İsmail o bölgelerden iyi vuruşları olan bir oyuncu ama vuramadı İsmail bekledi. Şimdi İsmail dışarıya. İsmail yüksek. Savunmanın da bir müdahalesi var. Köşe vuruşu. Ceza sahası yine kalabalık. Orta geldi kale sahasına doğru. Seken top Mert Hakan'da. Ondan Cengiz Ünder. Bir orta daha kale sahasına. Kafa direkte patladı. Şimdi bir voley savunma etten duvar ördü. Milan Şükrin ilk golüne yaklaştı Fenerbahçe'de. Baskıyı arttırıyor. Sırı lacivertli takım. İlk yarının son düdüğü değerli futbol severler. Ve iki değişiklik yaptı Erzurum Spor. Ikinci yarıda başladı değerli izleyenler. Ama gayet özgüvenli ve faydalı oynuyor. Şu ana kadar İsmail de Cenk aldı. Cenk Tosun. Cenk gidiyor yerde kaldı penaltı. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Cenk Tosun yerde kaldı. 49. dakikada karşılaşmanın yöneten Adnan Deniz Kayatepe penaltıyı işaret etti. İşte Cenk. Burada müdahale var. Dakika 50. Göktuğ kalesinde dikkatli. Cenk Tosun topun gerisinde. Cenk üzerine geldi topun. Vurdu ve gol. Cenk Tosun'la Fenerbahçe farkı ikiye yükseltiyor Kadıköy'de. 50. dakika. Cenk Tosun'un penaltı golü. Fenerbahçe 2, Erzurumspor 0. Farklı açılardan Cenk'in penaltı golü. Koray aldı. Pası rakibe. Levent bölgede. Levent Mercan. Levent gidiyor. Önündeki alanı değerlendirdi Levent. Levent topu hala kendisinde. Levent endesini vermek istedi. Yine Levent dışarıya gönderdi. Rakip de... Kademede Salih'in müdahalesi var. Bir hatalı pas. Baskı Fenerbahçeli futbolculardan. Şimdi Oğuz kaptı topu. Pasını da verdi. Mert Akar! sakatlıklar nedeniyle keyiflerin kaçtığı biraz temponun düştüğü bölümde Mert Hakan Yandaş jeneriklik bir gol attı. 78. dakika Fenerbahçe 3-0 önde. Cengiz. Amrabat. Şimdi Oğuz. Oğuz'un pası. Ennesiri. Ennesiri'nin golü. Fenerbahçe golleri sıralamaya başladı. Yusuf Ennesiri 4-0. Gerçekten çok klas goller izliyoruz. Arka arkaya. 81. dakika. Yusuf Ennesiri. İşte böyle sırılıyor kaleci Göktuğ'dan ve golü yapıyor. Asist Oğuz'dan, gol Ennesiri'den. İsmail topa yükseklik kazandırmıştı. Oğuz bıraktı. Yine geliyor Fenerbahçe. Sol tarafta Oğuz yerden vuruş göktü. Yanında İsmail var. Mert Hakan. Ortasında yaptı. En Nesiri dışarıya. Yosef Ennesiri... Nesiri. Mert Hakan'a doğru yine Furkan Amrabat. Yerden Mert'in bulunduğu bölgeye koşu gösterdi Oğuz. Şimdi ona doğru. Oğuz'un pası soldan Kostic geliyor. Ceza sahasında nesiri var. O vuramadı. Cengiz Ünder bıraktı. Şimdi İsmail Yüksek. Bir ortada. Kafa. Son dokunuş. Ve gol Engesiri'den. Fenerbahçe gol oldu ya Kadıköy'de. Cengiz bıraktı. İsmail. Aldı at diyor Oğuz. İsmail. Oğuz Engesiri. Organize bir gol. Çok güzel bir gol. 89'da skor 5-0 oldu. Orada Oğuz var, yanında Kostić var. Kostić'ten bir kez daha Oğuz'a. Oğuz böyle boş alanları seven bir oyuncu. Oğuz Aydın üzerine gidiyor rakibinin. Çekti, vuracak, vurdu. Kaleci Gökhan. Göktu düzeltiyorum. Gökhan önünde hemen görev yapıyor. Şüphesiz 5-0'lık skordan memnun ama aklının da sakatlanan oyuncuların da olduğunu eminim. Son düdük geldi. Adnan Deniz Kayatepe'den Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası B grubu ikinci hafta maçında Erzurumspor'u 5-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oluyor.